Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber sürekli su buharı damıtması düzeni ile limon kabuklarından limonen eldesi yapacağız. E, limon kabuklarımızı biz e, limonların üzerinden soyduk ve ince ince doğradık. E, bunları iki yüz elli mililitrelik balonumuzun içerisine alacağız ve iki yüz elli mililitrelik balon, balonumuzu sürekli su buharı damıtması sisteminin içerisine bağlayacağız. E, ısı etkisiyle limonun uçucu bileşenleri, limon kabuk, kabuğundaki uçucu bileşenler ve su buharı yukarıya doğru yükselecek. Burada soğutucu kısmı var. Soğutucu kısmına çarptığı zaman, e, ikisi beraber yoğunlaşacak. Fakat, e, limonun içerisindeki, yani limon kabuğu içerisindeki yağı ve su, e, birbirine karışmayan sıvılar olduğu için şu çubuğun içerisinde, e, birbirine karışmadan bekleyecek. Limon kabuklarımızı düzenin içerisinde, yani balonumuzun içerisindeydi. Bunların üzerine su ekleyeceğiz biz. Limon kabuklarının üzerine örtecek şekliyle. Ee, daha sonra ısıtıcı, ısıtıcının üzerinde ısıttığımız zaman, e, limon kabukları içerisindeki uçucu yağlar, uçucu bileşenler, e, su buharıyla beraber yukarıya doğru taşınacak. Biz bunu daha sonradan Dalton'un kısmi basınçlar yasasıyla, e, beraber açıklayacağız. Su buharı ve içindeki limonun içerisindeki, limon kabuğu içerisindeki uçucu yağlar, e, gaz haline gelecek ve şuradaki soğutucu zeminde kaldıkları zaman, e, çarptıkları zaman yoğunlaşacaklar ve sıvılaşacaklar. Limonun uçucu yağı, e, sudan daha hafif. Bu nedenle, e, buradaki çubuğun, yani bekletme çubuğunun üst kısmında kalacak. kalacak. E, su buharı, e, yoğunlaştıktan sonra oluşan su, e, uçucu yağlardan daha ağır olduğu için buradan aşağıya doğru birikecek. Aşağı kısımda olacak ve sürekli toplanan su şuradaki transfer kanalıyla beraber balonun içerisine geri dönecek. E, düzenimizi kurduktan sonra ısı işlemlerinin içerisinde bunu tekrar anlatacağız. Uygulama olarak göreceksiniz. Limon kabuklarımızı içerisine yerleştirdik. E, limon kabukları oldukça büyük parçalar olduğu için bu aşamada, e, bunun içerisine bir balık, yani manyetik karıştırıcı koymanın bir gereği yok. Çünkü, e, manyetik karıştırıcı bunu karıştıramayacak. Hatta eklediğiniz, e, içerisine koyduğunuz kaynama taşları da bir parça bir yerde duracak. Onun için, e, biz ısıyı kontrollü olarak, e, ısıtacağımız için, e, içerisine balık veya kaynama taşı koymanızın, e, limon parçacıkları, limon kabuğu parçacıkları nedeniyle bir etkisi olmayacak. Bizim üzerine şimdi zaten su eklememiz gerekiyor. Suyu da limon kabuklarının üzerine, e, burada gösterdiğimiz tarifler yemek yapma tarifleri gibi oldu. Fakat, e, artık bazı şeyler Tecrübe ile oluyor. İçindeki miktarı size söylesek, e, eklediğiniz limon kabuğunun e, miktarına göre değişir. Limon kabuklarının üzerinde, ama biz genellikle böyle bir balonun içerisinde e, dörtte üçünü geçmek istemeyiz. Dörtte üçünü geçtiğiniz zaman yüksek bir e, şey yapar, sıçramalarda bulunur. E, dörtte bir, e, dörtte ikisinden de daha az e, az olduğunuz zaman da e, su belli miktarda düzenin içerisinde de birikecek. Bu sefer düzeninizin içerisinde az miktarda su olur. E, su buharı damıtması kurarken bu tip sistemlerin içerisinde e, dörtte iki ile dörtte üçün arasında su olmasında fayda var. Düzenimizi şimdi e, ısıtıcımızın içerisine üstüne bağlayacağız ve çalıştıracağız. Şimdi o aşamaya geçelim. Arkadaşlar, e, limon kabuklarını sürekli damıtma sistemine, sürekli su buharı damıtma sistemine bağlamıştık. Düzenimize geldik, ısıtıcının üzerine yerleştirdik. Alttan bir klips, düzenin ortasından bir klips bağladık. Su girişini yine alttan yaptık ve çıkışı yukarıdan. Yine daha önceki videolarda gösterdiğimiz gibi çok ince bir e, akışa sahibiz. Isıyı açalım. Isıyı açtıktan sonra bu kısım ısınacak ve e, su buharı ve limonun uçucu, limon kabuğunun uçucu yağları yukarıya doğru yükselecek. E, limonen biriktiği zaman tekrar bunu e, göstereceğiz. Bazen bu tip düzeneklerin musluklarında e, küçük kaçaklar olabilir. E, küçük kaçaklar nedeniyle damla damla damlatabilir. E, bizim düzenimizde yok ama biz önlem ol, olsun diye e, altına küçük bir beher yerleştirdik. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar e, şimdi su buharı, sürekli su buharı damıtma sistemimiz çalışıyor. E, top, e, kaynatma balonumuzun içerisinde su ve limon kabukları vardı. E, verdiğimiz ısı etkisiyle e, su buharlaşıyor. Su kendisi buharlaşırken beraber limon kabuğu içerisindeki e, uçucu yağları da e, kendine kendisiyle beraber buharla, buharlaştırıyor. Bunu Dalton'un kısmi buhar, kısmi buhar basınçları e, yasasına bakarak da şey yapabiliriz. Örneğin şu andaki sistemin içerisindeki atmos şey basınç yedi yüz altmış milimetre civa. E, yaklaşık bir değer verirsek, yani anlayabilmek için bir değer veriyorum sadece. Örneğin buradaki buhar basıncının yedi yüz elli sekiz milimetre e, civası e, sudan kaynaklanıyor. Fakat iki milimetrelik, e, iki milimetre civalık da buhar basıncı e, limon e, şeyinden, limon kabuğunun esanslarından da kaynaklanıyorsa ikisi beraber buharlaşıyor. Buhar e, oluyor. Ve yukarıya doğru çıkıyorlar. Bu yolu izliyorlar. Daha sonra buraya geldikleri zaman soğutucu kulemize çarpıyor. Ve ikisi de beraber e, yoğunlaşıyorlar ve sıvılaşıyorlar. Bakın sıvı damlaları aşağıya doğru akıyor ve aşağıya iniyor. Buraya geldiği zaman artık buharlaşan e, sıvı buharıyla yağlar e, heterojen bir karışım oluşturuyorlar. E, yağ yukarıda kalıyor ve sıvı yani su aşağıda kalıyor. Su e, düzeneğin şu kolu vasıtasıyla, bakın burada derece e, pardon e, seviye e, hiçbir zaman bunun altına inmiyor. Çünkü yukarıdan biriken su ve buhar, su ve limon e, kabuğundaki yağlar burada birikiyor. Su aşağıya doğru iniyor. Yoğunluğu biraz daha fazla olduğu için. Buradan bu yolu izliyor ve tekrar şu yolla e, sistemimizin içerisine geliyor. E, biz sürekli bir damıtma sistemiyle, su buharı damıtması sistemi ile e, su buharını ve limon kabuğundaki uçucu yağların buharını önce buharlaştırıyoruz. Suyu ve e, yağları, limon kabuğundaki yağları burada biriktiriyoruz. Fakat su için su tekrar bir çevrimle tekrar balonun içerisine dönüyor. Fakat limon yağı, limonun kabuğundaki yağ ve limonen, e, tabii burası bir karışım olacak. E, burada bekliyor. Daha sonra bizim yaklaşık bu e, iki saat kadar oldu. Bir yarım saat, bir saat daha kaynatacağız e, bunu. E, çünkü artık belli bir süreden sonra miktar artmıyor. E, bütün biz e, limon kabuklarındaki yağı almış oluyoruz. O zaman sistemimizi kapatacağız ve limon e, suyu, yani şu musluğu açarak suyu ilk başta alacağız. Daha sonra e, limonun yağı veya işte limonen geldiği zaman da onu da başka bir vialin içerisine alacağız. Evet, sürekli su buharı damıtması düzeninin içerisinde az önce anlattık düzenimizin nasıl çalıştığını. Ee, iç ve dış basıncın eşit olması gerekiyor. Çünkü ısıttığımız zaman bunun içerisinde bir e, ısınan gazların buharlaşmasıyla bir basınç oluşacak. O basınç da şuradan dışarıya açık, yani bu kolun açık olması gerekiyor. E, bu kolla tahliye edecek. Yani iç basınç e, dış basınç gibi yedi yüz altmış milimetre civaya e, eşit olacak. E, Dalton'un buhar basınçları yasasının toplamı nedeniyle birbirine karışmayan sıvıların e, buhar basınçları toplamı yedi yüz altmışı bulduğu zaman sistem kaynıyor ve sistemin içerisindeki tüm bileşenler, yani su ve onun yanındaki, e, onun yanında uçucu olan, e, yağlar da, e, buharlaşmaya başlıyor. İkisi beraber, işte az önce örnek vermiştim, yedi yüz elli sekize iki milimetre, e, civa gibidir, e, bunlar. E, suyla beraber buharlaşıyorlar.
Ve soğutucuda toplanıyor. E, fakat daha sonra ikisi birbirine karışmadığı için bu cam çubukta da birbirlerinden ayrılmış oluyorlar. E, ben laboratuvarda bu deneyi anlatırken e, bir de evimizden örnek veriyorum. E, evimizde mesela yemek pişirirken, özellikle biz Türk e, yemekleri yaparken yağlı yemekler yapıyoruz. İşte aynı e, bu şekilde suyun içerisinde yağı kaynatıyoruz. Hepsi buharlaşıyor. Tabii evimizde aspiratör, bizim burada şimdi çeker ocağın içerisindeyiz ama evimizde mutfağın içerisinde e, aspiratörün altında yapıyoruz. Fakat belli bir süre sonra işte yeni aldığımız aspiratörün çevresinde bir yağ damlaları, camdaları, yağ kabarcıkları e, olmaya başlıyor. Temizlemediğimiz zaman onlar birikiyor ve orada böyle damlayacakmış şekilde duruyor. İşte e, aspiratörlerin çevresinde de yağların birikmesinin sebebi e, su buharı damıtmasıyla yemeğin içerisinde pişerken, yani yemeği pişirirken biz suyu da ısıtıp buharlaştırıyoruz. Onun yanı sıra yağı da beraber şey yapıyoruz. Normal şartlar altında bir de bunu e, normal şartlar altında yağı ısıtmak için biz oldukça yüksek bir sıcaklık vermemiz gerekiyor. Fakat işte kaynama koşullarında, yani suyun kaynama koşullarında yüz santigrat derece civarında bunu kaynatarak bu damıtma işlemini yapıyoruz. Su buharı damıtmasının e, avantajlarını söylemekte fayda var. Su buharı damıtmasını biz genellikle kaynama noktasının sırasında bozunabilen yağları ortamdan almak için, yani izole etmek için yapıyoruz. Normalde bir limonen yağını, e, limoneni ve yağı kendi kaynama sıcaklığına damıtmak için kendi kaynama sıcaklığına kadar ısıtırsanız mutlaka e, bazı yapıların bozunurluğu, hatta limonen e, yapısı kiral bir yapı, kiral yapısından mutlaka bir bozulma söz konusu olacak veya kokusunda veya bazı şeylerin tadında mutlaka değişme olacak. E, işte e, organik materyaller yapısından e, çiçekler gibi veya özler gibi veya e, organik materyallerin yapısındaki e, bağlı bulunan yağları e, izole edebilmek için ortamın içerisine su buharı koyuyoruz ve o yağları kaynama noktalarına, kendi kaynama noktalarına varmadan su kaynaması, e, suyun kaynama sıcaklığında e, ısıtarak, ortamdan ısıtarak e, buhar haline getiriyoruz ve sonuçta yoğunlaştırarak da başka bir yerde izole etmiş oluyoruz. Bizim sistemimizin içerisinde de limon e, yağı ve limoneni sistemden izole etmiş olduk. Böylelikle endüstriyel olarak da su buharı damıtması oldukça fazla şekilde parfüm endüstrisinde e, kullanılabiliyor. İşte lavantadan, gülden, E, veya diğer çiçeklerden onların kokularını e, almakta veya bazı odunsu yap-, e, bitkilerden içerisindeki çözülmüş yağları, e, almakta. E, su buharı damıtması oldukça fazla şekilde, e, kullanılıyor. Su buharı damıtmasıyla kaynama noktasında bozulabilecek bir yağı kaynama sıcaklığına vardırmadan onları, e, suyun kaynama sıcaklıklarında, e, buharlaştırarak ve bir yerde yoğunlaştırarak ortamdan, e, alıp izole edebiliyoruz. Arkadaşlar sürekli damıtma sistemimizde beş saate geçmiş olduk. E, şimdi düzeneğimizi kapatalım. Bu oldukça fazla bir miktarda. Tabii buradaki buharlaşan, yani topladığımız yağın veya limonenin, e, miktarı limonun kabuğunun kalınlığına göre, cinsine göre değişecek. E, biz şimdi sıcaklığı kapattık. Fakat içerisindeki şeyi alabiliriz. Düzenek sıcak kalmasında bir sıkıntı yok. Önce içerisindeki alt taraftaki suyu alalım. Bakın yukarıda limonen kaldı. Ben tam bu noktada suyu toplamayı vazgeçip bakın üst tarafındaki şu kısım yağ kısmı geldi. Tabii daha ince yerde daha iyi gözüküyor bu. Oldukça yavaş yapıyorum bundan sonraki işlemi. Ki çok fazla yağı almayalım. Şey, suyu yağın içerisinden uzaklaştıralım. Tamam. Tam bu noktadayken bir damla su düştü. Onu da şöyle yapalım. Evet. Evet, bu kadar küçük miktarla çalışırken ayırması biraz, e, kolay olmayacak. Ki, e, suyun içerisinde de şurada birazcık su parçası kaldığı için musluk kısmında. Bizim musluğun yapısı biraz ince olduğu için içerisindeki suyu tam bırakmıyor.
Musluğun şu ucunda su kaldığı için onu da tabii o zaman ne yapalım? Bir pamuk vasıtasıyla çektirelim. İçerisindeki suyu pamuk emsin. Evet. Bunu pamuğa indirelim. Suyu hala tam mutlaka zaten sudan şey yapacağımız bir durum olmayabilir. Yukarıdan da çünkü hala su geliyor. Ben yine ikisini beraber toplayayım. Çünkü çok az bir miktarda limonen, e, yani yağ almıştık. Bunu en azından bir kokusunu duyarak, evet, epey yoğun bir şekilde limon kokusuna sahip. E, şöyle göstereyim. Limon yağı, tabii kokusunu size gösteremeyeceğim ama en azından e, şu alttaki görmüş olduğunuz damlacık su damlacığı, üst taraftaki ise e, limon kabuğunun yağları ve limonen beraber. Evet, oldukça yoğun şekilde limon kokusuna sahip. Ee, bugün işte sürekli sürekli su buharı damıtma sistemi ile limondan, e, limon kabuğu, limon kabuğundan limon yağını ve limoneni e, aldık, aldık. Miktar çok az olduğu için bunu herhangi bir kurutma veya işte saflaştırma işlemine tabi tutamıyoruz. Suyundan da ayrılmak şey. Ancak pastör pipetiyle e, içerisindeki suyu çekip en azından yağı ve suyu birbirinden e, ayırabiliriz. Tekrar başka bir e, işlemde görüşmek üzere.